Arkadaşlar selamlar. Kar geldi. Bu kadar mıydı? Bu kadardı <laughs> zaten, beklenen de buydu. İstanbul'da yükseklere şöyle bir beyaz örtü yaptı. iki üç parmak. Bazı yerlere bir tık daha yukarı gitti. Onun dışında kıyı kesimlerde, ondan sonra rakım düşük yerlerde kar, karla karışık yağmur ama tutunamayan bir yağış oldu. Şimdi devamı var mı? Bu sistem gidiyor diyemiyoruz. Çünkü sistem zaten çok da gelmemişti yani. Tam adam akıllı gelmediği için şöyle söyleyelim. Burası kar sınırı. Sıcaklık buraya indi. Şimdi buraya çıkıyor. Yani çok böyle bir yerlere gitmiyor. Sıcaklık İstanbul'da üç dereceden şimdi çıkıyor beş dereceye. Dolayısıyla o kar o kadar bıçak sırtı bir noktada ki diyorduk ya, işte oradan iki derece yukarı çıktığında artık yağışların büyük çoğunluğu, ekserisi yağmura dönmeye başlıyor. Bu İstanbul için. İç Anadolu kar yağışı da adam akıllı. Orta batısı göremedi. Kayseri, Sivas dolayları gördü. Doğu Anadolu gördü. Karadeniz gördü. Biraz İç Ege gördü. Şimdi şöyle ağza bir balça alındı ama Şubat ayında ne var? Şimdi onlara bakalım. İstiyorsanız şimdi önce simülasyonlarımıza geçmeden önce şöyle bir Şubat ayı projeksiyonu açalım. Şimdi Şubat ayı içerisinde gelen sistemler yine yaklaşık aynı alanda. İç Anadolu'nun doğusunda, Batı Karadeniz'de biraz, Doğu Karadeniz'de daha fazla ve Doğu Anadolu'da kendini gösteriyor. Ağırlık buralarda. Bunun dışında kar sınırları içerisine İstanbul örneğin sıklıkla girebilecek. Ama saatler seviyesinde geceye denk gelecek şekilde. Dolayısıyla şu anda Şubat'ın yaklaşık bir kere yirmi yirmi ikisine kadar şey yok. Hani böyle adam akıllı şehir genelinde etkili bir kar beklentisi yok. Arada yükseklere geceleri falan sabah falan gelip gidiyor o kadar. Onun daha ötesine geçmiyor. yirmisinden sonrasında bir dalgalanış var ama o dalgalanış da tam kar sınırları içerisinde görünmüyor ama yine böyle bir bıçak sırtı duruma getirecek. O nedenle oraları takip ediyor olacağız. İç Anadolu için bir yağış eksiği var. Önümüzdeki zamanlarda da bu sorun biraz devam edecek gibi görünüyor. Doğu Anadolu'ya dediğimiz gibi İç Anadolu'nun doğusunda kar gelecek. Şimdi simülasyonlarımız geliyor. Avrupa'daki o koca yüksek basınç şöyle Rusya'ya doğru kaydı. Bir şey değişmedi. Biz yine aynı yüksek basıncın etkisinde kalıyoruz. O nedenle deniz etkisi oluşsa da çok güçlü oluşamadı. Yıldırımlar, şimşekler, karla beraber gök gürültüleri görmüş olmamıza rağmen böyle kuvvetli bir hareket oluşamadı havada. Ama yine kar yağışlarının, en azından yağışların böyle bir tipi şeklini aldığı zamanları gördük. Bu hareketlilikten biraz olan düşey yöndeki bölgesel hareketlilikten dolayı özellikle İstanbul'da Anadolu yakasında ama yurt genelinde İç Anadolu'da kara izin vermedi. Karadeniz'de güçlendiremedi. Bolu bile altı yedi santimlerde karda kaldı. Şimdi yağışa baktığımızda Avrupa'nın batısında ve güneyinde kıtanın yağışlar var. Bizde de ömrünü tamamlamak üzere orta ve doğu bölgelere doğru ilerleyen yağışlar var. Ömrü tamamlamak üzere derken ya zayıflayan yağışlar diyelim. Çünkü tamamen de kesmiyor zaten İstanbul, Ankara, İzmir'e baktığımızda göreceksiniz. Hemen dönelim bakalım bir de sıcaklığa. O kuzeyden giriş yapan soğuk ülkemizin üzerinde şöyle ağır hareket ediyor. Ufak ufak uzaklaşıyor, daha doğrusu çıkmaya başlıyor ama çok ağır. O nedenle yalnızca güneyde böyle renklerin biraz daha açıldığını, sarıya döndüğünü görebiliyoruz. Şimdi kar simülasyonumuz gelsin. İncik boncuk, azar azar ama nerelerde kar var onu görelim. Şöyle Karadeniz'i çevreliyor. Doğu Anadolu'da var. İç Anadolu'nun İç Anadolu'da böyle bölgesel ufak ufak, onların hepsi havada görülen yağışlar. Yani zeminde ciddi bir örtü yapacak kar yağışları değil. Marmara'nın da büyük kısmından bakın görüyorsunuz ayrılmış durumda. Arada böyle nokta nokta bir şeyler çıkıyor ama işte İstanbul'da da yükseklerde geceleri denk gelecek şekilde önümüzdeki hafta işte salı, pazartesi, salı, çarşamba ara ara yağışlar kar şeklinde olmak üzere görülebilecek. Şimdi dönelim bir de İstanbul, Ankara, İzmir'e bakalım. Bakın İstanbul'un sıcaklık eğrisi şöyle bir tık yukarı çıktı. Oradan devam ediyor. O nedenle kar karla karışık yağmurdan yağmur karla karışık yağmur kara dönmeye başlıyor yağışlar. Önümüzdeki haftada dediğimiz gibi böyle arada karla karışık yağmur, kar şeklinde yağışlar görebileceğiz yükseklerde ama geceye denk gelecek şekilde saatler seviyesinde falan. Bunun dışında sıcaklık biraz stabil gidiyor. yirmisinden sonra bir kafayı aşağıya verme eğiliminde, orada bakalım ne olacak takip edeceğiz. Başkent dolaylarında maalesef kayder bir yağış görünmüyor. Mesela pazartesi için, çarşamba için ufak ufak kar görüntüleri var ama havada saatler seviyesinde bir miktar geliyor gidiyor o kadar. Onun dışında maalesef yağış yok yani. Olsa kar olarak inecek çünkü soğuk var ama maalesef yağış yok. E, ve bu hava kalitesinin düşüklüğü anlamını da taşıyor. Geldik baktık İzmir'e. İzmir'de de yağış kesmiş durumda. Önümüzdeki beş altı günlük dönemde neredeyse hiç yok. Sıcaklık bir tık ama bir tık yukarı çıktı. on derecelerde. Orada duruyor. Biraz da duracak. Bir haftayı falan geçirdikten sonra biraz daha yukarı doğru kafayı verecek sıcaklık. Evet, anlatacaklarımız böyle. Herkese çok güzel bir akşam, çok güzel bir hafta sonu diliyorum. Lütfen kanalımıza abone olun, bize destek verin, yorumlarınızı yazın, kalp atın. Aramızdaki kalp bağını her zaman olduğu gibi daha da kuvvetlendirelim. Yarınız bugünden çok daha güzel olsun. Çok güzel haberler alın. Herkese çok güzel bir hafta sonu olsun. Hoşçakalın.